Burada kimse var mı?
6.6 büyüklüğünde bir deprem meydana geldi.
6,6 büyüklüğünde bir depremle sarsıldı.
İzmir yaşadığı en büyük depremi yaşadı.
Painstaking work of carefully removing the rubble to find
In Turkey and Greece. Rescuers are
İnsan insan derler idi, İnsan nedir?
Allah. Allah'ım sen beni sevdiklerime bağışla yarabbim.
Birini hareket ettiremiyor. Beş yerinden.
Söylerlerdi ben can nedir şimdi bildim.
Çok canım yandı.
Bir tane daha alayım. Hemen veriyorum. Özür dilerim canını yaktığım için.
Hayır, ondan değil, bacaklarım çok acıyor. Abla çok korkuyorum.
Tamam, hiç korkma. Korkacağın hiçbir şey yok.
Elimi tutar mısın?
Ver, tabii ki tutarım.
Nedir, nişan nedir şimdi bildim.
Bir şey diyor mu başka bana?
Abi sana sen gitme.
Tamam, Günay.
Binanın duvarları kırıldı, çok korktum.
İnsan insan derler idi, İnsan nedir şimdi bildim. Can can diyor söylerlerdi, ben can nedir şimdi bildim. Muhittin eder Hak kadir, görünür her şeyde hazır. Ayan nedir, pinhan nedir, nişan nedir şimdi bildim.
Ya Elif, ümidimiz, bizim ümidimiz hiç kaybolmayan bir ümittir. Biz itfaiyeciler her enkazın altındaki olan vatandaşa ta ki biz ulaşıp sağlıkçılar ex diyene kadar biz hiç ümidimizi kaybetmeyiz. Elif için de hiç ümidimizi kaybetmedik.
Nedir şimdi bildim. Muhittin eder.